Ankara 19 Mayıs stadı gerçekten tarihi günlerinden birini yaşıyor. Tribünlerde Galatasaray taraftarları.
Wenn Sie gute Fragen stellen.
Was ist Ihre Meinung über die Meisterschaft?
Wenn wir überall so ein Heimspiel haben wie hier, dann kommen wir nah ran.
Bugün statta Galatasaray taraftarının çok yoğun olduğunu görüyorum. Her yerde oynayacağımız maçlarda böyle bir destek görürsek herhalde çok üstte olacağız tahmin ediyorum.
Karl-Heinz Feldkamp Galatasaray Teknik Direktörü seyirci desteğinden fazlasıyla memnun. Ankara'nın tarihi ünlü ekiplerinden Gençlerbirliği kendi evinde Galatasaray'ı ağırlıyor. Avni ve Erdal takım kaptanları. Ceza sahasına kafayı vuran Hakan üstten dışarıya. Maçın hakemi Hasan Ceylan. Karşılaşmanın ilk dakikalarında Galatasaray iyi pozisyon buluyor. Elle müdahale Falco, Avni, Hayrettin. Galatasaray sağ kanadında genç Okan çok etkili. İşte Okan ve Hakan. Kaleci Kazım. Yine Okan. Erdal dönerek vuruyor ve zor pozisyonda olmasına rağmen topu ağlara yolluyor. Dakika 30. Erdal'ın golü tekrar bir başka açıdan görüntüde. Galatasaray atakları. Savunma da zaman zaman ön tarafa çıkıyor. Köşe vuruşu kaleci elinden kaçırıyor. Hakem kaleciye yapılan faulü belirliyor. Falco. Ve Erdal şık bir gol atıyor. İşte sağ taraftan gelen top aşırılıyor. Erdal topu ağlara yolluyor. Dakika 55. Galatasaray 2-0 öne geçiyor Ankara deplasmanında Gençlerbirliği önünde. Zaman zaman yağmur altında devam eden bir karşılaşma. Galatasaray oyunu başından sonuna kontrolünde tutuyor.
Yusuf Erdal. Yapılan hareket faul ve kırmızı kart. Rahim kırmızı kart görüyor. Bir başka Galatasaray atağı Kaleci Kazım. Bir başkası. Kaleci Kazım. Bir başka gol pozisyonu ve savunma topu uzaklaştırıyor Taner'le. Sarı Kırmızılar ekibin bütün bu atakları 3. golü getirmezken şimdi dakika 82 Bülent kafayı vuruyor ve skoru 3'e çıkarıyor. Okan ve Bülent'in sevinci yağmur şiddetini artırıyor ve karşılaşmayı Galatasaray 3-0 kazanıyor.
Çok iyi oynadık. Çok bol gol pozisyonu bulduk. 3 tane attık. İyi bir netice aldık.
Daha fazla da gol yapabilirdik. Ama neticeden çok memnunuz. Futbolumuzdan memnunuz. İnşallah böyle devam eder.
Evet, Galatasaray da lige kendinden emin başladı ve Avrupa kupalarında da büyük işler yapabileceğinin bu kadroyu